Alparslan Kuytul, eşi Semra Kuytul'u cezaevinden telefonla arıyor. Semra Kuytul telefonu açıyor. Birkaç saniye konuşuyor. Sonra Alparslan Kuytul konuşmaya başlıyor. Semra Kuytul susuyor. Konuşmanın sonuna doğru 8 dakika 40 saniye sonra Semra Kuytul yeniden konuşmaya dahil oluyor. Birkaç saniye konuşuyor ve telefon konuşması bitiyor. Yani Alparslan Kuytul konuşurken Semra Kuytul araya hiç girmiyor. Neticede bu bir diyalog değil, tam bir monolog oluyor. Alparslan Kuytul bu monologla ne yapmak, nereye varmak istemektedir? Halbuki kendisine telefon hakkı ailesiyle diyalog kursun diye verilmiştir. Ancak Alparslan Kuytul fiil tarihinden bu yana var olan yüce milletimizin de aktif olarak kullandığı diyaloğu hiçe saymış, adeta ortadan kaldırmaya, yıkmaya, alenen, bilerek ve isteyerek bir teşebbüse kalkışmaya, hatta darbeye kalkışmıştır. Ayrıca Alparslan Kuytul böylelikle ailesiyle arasındaki bağı zayıflatmış, yıpratmış, hatta koparıp atmıştır. Bir ailenin böyle bir duruma düşmesine kesinlikle göz yumamayız. Biz vicdanlı, adaletli insanlarız. Adalet demişken Semra Kuytul burada çok az konuşuyor. Alparslan Kuytul'sa daha çok konuşuyor. Semra Kuytul bir başta bir de sonda konuşuyor. Alparslan Kuytul bir başlıyor, Semra Kuytul araya girmiyor. Böylelikle Semra Kuytul az konuşuyor. Her ne kadar Semra Kuytul eşi de olsa neticede bir kadındır. Alparslan Kuytul böylelikle bir kadının hakkını gasp etmiş ve kadın haklarına karşı savaş açmıştır. Bir de bunlar kendilerine Furkan diyor. Furkan demek hakla batılı, doğruyla yanlışı ayıran demektir. Biz kimse konuşmasın demiyoruz.
Alparslan Kuytul 3 kişilik koğuşta tek başına kalıyor. Eğer telefonda sadece o konuşacaksa telefonla konuşma hakkı neden verilmektedir? Koğuşta tek başına konuşsun o zaman. Hayır, problem şurada. Koğuşta konuşunca kimse duymuyor. Telefonda konuşunca dünya alem duyuyor. Twitter denilen o melanette, o mavi civcivin olduğu o şeyde konuşmaları 500 bin, 1 milyon izleniyor. Zaten Alparslan Kuytul'un başına ne gelirse konuştuğundan geliyor. Biz istiyoruz ki az konuşsun, hatta hiç konuşmasın ki başına da bir şey gelmesin. Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda Alparslan Kuytul'un ailesiyle 2 haftada bir 10 dakika olan telefon konuşma hakkının bir ay boyunca engellenmesini doğru bir karar olarak değerlendiriyoruz. Zaten her hafta araması ve görüntülü konuşması gerekiyorken onlar verilmiyordu. Bu da çok olmasa gerek diye düşünüyoruz. Bütün bunların kanunlarda yeri olmayabilir. Ancak her şey kanunda değildir. Bazı şeyler operasyondur. Bu da Alparslan Kuytul'u koruma operasyonudur. Öyle herkes her istediği şeyi her yerde konuşamaz. Sessizlik olacak. Hadi bakalım.